Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Okullar açılıyor mu? Evet, açılıyor. Hepimiz heyecanlıyız biliyorum. Hepinizi anlayabiliyorum çünkü geçen sene aynı durumları ben de yaşadım. Yani geçen sene yaşadığıma göre evet 10. sınıfım arkadaşlarım. Tabii bu 9. sınıf tavsiyeleri için pek deneyimli birisi değilim ama o 9. sınıfı geçirmiş, o ilk günü geçirmiş birisi olarak da size bugün tavsiye vermeye geldim. Kahvemi de aldım. Biliyorsunuz ki çok ciddi bir mevzu. Aslında hiç ciddi bir mevzu değil. Bu mevzuyu tak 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 çözecek miyiz arkadaşlarım? Tabii ki de çözeceğiz. İlk gün okula gittikten sonra bana yazacak mısınız yorumlara? Zeynep teşekkür ederim. Senin sayende lisemin ilk günü çok güzel geçti yazacak mısınız? Tabii ki de yazacaksınız arkadaşlarım. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Beni TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hemen başlıyorum. Öncelikle soracağınız en klasik soru. Ben şu an burada soru cevap yapsam ilk çıkacak soru ilk gün kıyafetle mi gidelim, okul kıyafetiyle mi? Yani ben açıkçası geçen sene hiç böyle bir şeyin derdine düşmemiştim. Benim için hep okul kıyafetiyle gidilmeliydi yani. Ve ben okul kıyafetiyle de gittim. Okulda da sınıfımızdan bahsedeyim yani. Sınıfımızı hatırlıyorum. 2-3 kişi falan kıyafetsiz gelmişti ve hocalar hani neden kıyafetsiz geldin gibi şeyler demişlerdi. Onlar da kıyafetimizi almamıştık. Hani almadık gibi şeyler söylediler. Tamam dedi. Yani bu açıkçası pek böyle öğretmenlerin derdine düşecek, git kıyafetini giy falan diyebilecekleri bir şey değil. Zaten çoğu kişi de formasını almamış oluyor. Ama bence bana sorarsanız formayla gidin. Çünkü aykırı olan onlar. Eğer mesela sınıfta tek formayla giden sizseniz bile doğru olanı siz yapmış oluyorsunuz. Ya bilmiyorum, bu sizin şeyinize kalmış bir şey ama riske de atmayın derim. Benim okulun forma kısmında çok şey bir okul. Neydi? Katı bir okul. O kişilere de kızmışlardı hatta bazı birkaç tanesine falan. Yani gerek yok böyle muhabbetlere girmeye bence. Gidin formayla mis gibi. Zaten 4 sene boyunca giyeceksiniz. Bir gün mü giymeyesiniz? Giyin işte, o zaman da gidin. İlk günkü sıram benim aynı sıram kalacak mı? Ben ilk gün gidip sıra seçeyim mi? Yani şöyle söyleyeyim. Ben erken gitmedim. Böyle bir derde düşmedim. Yani gideyim de sıramı seçeyim, güzel bir sıra olsun gibi bir şey olmadı. Ben ilk gün gittim. Sıramı hani oturdum. Kendim seçtim gibi bir şey oldu. Oturdum oraya. Yani beğendiğim bir sıraya oturdum. Sonra ikinci gün zaten o sırama başka biri oturmuştu ve ben de hiçbir şey demeden farklı bir sıraya oturmuştum. Neyse, bu muhabbeti <laughs> kapatalım. Ve bizim hoca şöyle bir şey yapmıştı. 4 hafta falan ben aynı sırada oturdum. Ama hoca yıl içerisinde 5-6 kere falan sınıf hocamız sıraları değiştirmişti. Bunu neden yaptı bilmiyorum ama umarım bu sene yapmaz. Bu sene aynı sınıf hocası da kalır mı bilmiyorum. Gözümü niye kısıyorum ben? Neyse dostlarım, böyle bir şey yapmıştı. Yani belki sizin hocanız da yapar, belki yapmaz. Yani ben hiç yaptığını duymadım bu arada. Şu zamana kadar kaç tane lise tavsiyesi videosu izledim. Ama bir kere bunları yaptıklarını duymadım. Bizimki yaptı. Bizimki sıkıntılı olabilir. <laughs> Hocamı da buradan öpüyorum beni eğer izliyorsa. <laughs> Öyle ne bileyim sabahın köründe kalkıp ben sırayı tutacağım deyip gitmenize gerek yok. O kadar ciddi bir mevzu da değil. Ama tabii böyle şeyleriniz varsa, takıntılarınız falan varsa, ben şurada ders dinleyemiyorum gibi bir şeyiniz varsa yapabilirsiniz. Öyle yani, bence çok gerekli, elzem bir şey değil.
Elzemi de kullandım. Ben büyüyorum ya. Ben ne oluyor bana ya? Gel gelelim okulun ilk gününe. Arkadaş mevzusu. Arkadaşlarım, herkes sizin gibi arkadaşa muhtaç mı değil mi? Muhtaç. Yani bugün bu lise tavsiyesini izleyen 10.000 kişi keşke. <laughs> 10.000 kişi de arkadaş bulmaya muhtaç mı? Muhtaç. Tabii tanıdığı arkadaşı vardı, şeyi vardı, bilmem neyi vardı. Ama açıkçası size bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlarım? Mesela siz ortaokuldan tanıştığınız bir arkadaşla o liseye giriyorsunuz ya, o ortaokul arkadaşlarınız dağılıyor çünkü herkes yeni arkadaşlarla tanışmaya başlıyor. Ve benden size bir spoiler olsun. Yani herkes bir şekilde bir arkadaş bulmaya uğraşıyor. Okulun ilk günü kimseye kasmanıza gerek Okulun ilk günü kasmanıza asla gerek yok arkadaşlar. Arkadaş bulacağım, arkadaş bulacağım diye bir şey yapmanıza da gerek yok. O gün biri nefret ediyorsunuz, tamam mı? Ben bunu asla arkadaş olmam diyen birisi size mesela hadi tuvalete gidelim derse bile, ha, tabii kabul etmeyebilirsiniz ama edin yani kabul. Çünkü o o günde kalacak ve siz bir daha asla konuşmayacaksınız. Belki bir daha en yakın arkadaş olacaksınız. Bu pek bilindik bir şey değil. Yani ben o gün günüm kurtarsam, o haftamı kurtarsam yeter gibi bakın. Yani özür dilerim ama böyle. Bu arada en yalnızlık çekmeyecek kişi ben olabilirim. Çünkü ben Amasya'da şöyle bir problem var. Amasya'da eğer puanlı bir okula gitmek istiyorsanız merkezde 4 tane okulunuz var. Ya bu 4 okuldan birine gitmezseniz zaten puansız liseye gidiyorsunuz. Ve benim sınıfımda 8 tane okuldan arkadaşım vardı. Ve ama yine de ben o yalnızlığı hissettim. Herkes çünkü birbirine yabancı, asla konuşmuyor birbirleriyle. Ben bile arkadaş aradım yani. Ben ne yaptım size söyleyeyim. Hani ben oturuyordum. Ondan sonra bir tane kız geldi sonradan. Dedim ki hadi gel yanıma otur. Sonra nasılsın, ne yapıyorsun falan filan diye konuştuk ve o şekilde mis gibi bir şekilde atlattım yani diyeyim ben size. İlk günü ders işleniyor mu? Bazı hocalar var işliyor ama daha kitaplar gelmediği için, bir şeyler olmadığı için işlemeyenler de olabiliyor. Hani genel şey oluyor. Biz fiziği ne biliyoruz, ne kimyayı biliyoruz, ne edebiyatı biliyoruz. Mesela hiç bu dersleri görmedik. İşte fizik bunları içeriyor, şu bunları içeriyor gibi muhabbetler olabiliyor. Ya da işte sen nereden geldin, nerelisin gibi muhabbetler de olabiliyor. Yani hem bu muhabbetler hem ders tanıtma olduğu için ilk gün genelde ders işlenmiyor. O kadar sıkıcı oluyor ki arkadaşlarım. Yani benim için çok sıkıcıydı ilk gün. Bitsin diye dua ettim yani. Gerçekten hoca sana bakıyor, sen hocaya bakıyorsun. Yani başka hiçbir şey olmuyor. Yani keşke ders işlese falan oluyorsunuz. Yani o yüzden ders işlense de işlenmese de pek bir şey olmuyor yani. Şimdi gel gelelim genel mevzulara. İlk öncelikle çalışmalı mıyım? İşte LGS'ye çalıştığım gibi çalışmalı mıyım? Cart curt zor mu? Gibi sorularınız elbet vardır. Ben size yemin ediyorum 9. sınıfa geçince şöyle dedim. Keşke iyi bir liseye gitmek için çalışmasaydım da 9. sınıfımı güzel geçirebilmek için çalışsaydım. Ne diyor bu Zeynep? Ne diyor bu kız falan diyorsunuz ama yani ben güzel bir liseye gitmek için ben şöyle diyorum sürekli LGS'ye bir sınav mesela atıyorum matematik sınavına çalıştığım kadar çalışsaydım şu an fen lisesindeydim diyor muyum? Vallahi diyorum arkadaşlarım.
Aşırı zor <laughs> der. Size direkt korku salarak göndereceğim ama çok zor arkadaşlarım. Ben o kadar kötü bir liseye de gitmedim yani. Ama bu 4 lisenin 3. sırasına falan gittim. Zaten ilk ikisi, hayır biri fen lisesi, biri proje, diğeri biz zaten Anadolu Lisesi. Hani böyle ağzın, hele kimya arkadaşlar var ya, 11. sınıf kimyayı 9. sınıfa getirdiler. 2. ünite veya 3. ünite olması lazım. Bittiniz. Kimyayı anlayan şeye gider. Ne onun adı? Tıpa gider direkt yani, o derece bir zorlukta. Siz ben çalışacağım, çalışmayacağım demek yerine hani o sınıfı geçebilmek için çalışmak zorunda kalıyorsunuz gibi bir muhabbet oluyor yani olayın içinde. Buna hiç takılmayın. Bu OBP mevzusu var arkadaşlar. Ben size OBP hakkında pek bir bilgi veremem. Çünkü daha YKS'ye girmemiş birisi olaraktan OBP'nin önemine dair hiçbir fikrim yok yani. Ama şu zamana kadar bana bir derslere çalış, iki OBP, OBP, OBP dedikleri için ben de sizlere artık OBP, OBP, OBP diyorum. Demek ki önemli bir şey ki bunu sürekli söylüyorlar arkadaşlarım. Hepimiz OBP'mize iyi bakalım. Lise gerçekten çok güzel bir arkadaşlarım. Yani ben ne o deli dolu tayfadan oldum yani 9. sınıf boyunca. Ne hani her gün okuldan kaçtım. Derslerimi hiç takmadım. Hani böyle şey olur ya, popüler tayfa okulun. Öyle kişilerden de değildim. Sınıfın öyle kişilerinden de değilim. Kendi halimde takılan biriydim. Ama yine de benim için lise çok eğlenceli bir yer geçiyor çok şükür. Umarım bu senemde, bundan sonraki senelerimde çok güzel geçer. Yani ben size ne kadar derslerin zor olduğundan bahsetsem de, hani bir şeylerden sürekli olumsuz bir şeyler söylesem de lise gerçekten çok güzel bir şey. Hepsini nötrlüyor. Lisede böyle bir şeyleri öğrenmeye başlıyorsunuz. Hani kişiliğiniz orada oturuyor diyebilirim size. Nasıl davranırsanız o şekilde gider. Yani şöyle düşünün. Şu an bizim sınıftakilerden falan bahsetmiyorum. Hani böyle popüler tayfa genel olaraktan bahsediyorum. Çünkü daha bizim sınıfın ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok yani. Ne diyeyim sizlere? Hani ne olacağına dair diyeyim. Ama böyle popüler takılan, işte üst sınıflardan sevgili yapan kişiler genelde hep yerinde saymaktan başka hiçbir şey yapmıyor arkadaşlarım. Onlar hep aynı durmaya devam ediyorlar. Mesela siz bir şekilde ilerleme kaydederken onlar yerli yerinde duruyor. Yani bir şey başaramıyorlar açıkçası. O yüzden böyle kişilere özenmektense kendinizi geliştirmeye daha çok çabalayın diyebilirim size. Ama böyle şeylere özenmek derken tabii ki de arkadaşlarım okuldan kaçın. Tabii ki de bunları yapın. Derslerinizi dinlemeyin bazı zamanlar. Tabii bazı <laughs> zamanlardan bahsediyorum yeri geldiğinde. Ama durup da ben şuyum, ben serseriyim, benim üst sınıflardan sevgilim var, ben kızım seni döverim, çıkışa gel gibi muhabbetlere asla girmeyin derim ben size. Size verebileceğim en iyi şey ne biliyor musunuz arkadaşlarım? Kesinlikle hakkınızı kimseye yedirmeyin. Bunu çok içtenlikle söylüyorum. Ne bir hoca olsun, ne bir öğrenci olsun, ne üst sınıflardan olsun, ne bir kantinci olsun. Kimseye hakkınızı yedirmeyin arkadaşlarım. Yani şöyle bir şey var. Tabii ki saygı çerçevesi içerisinde öğretmenlerinize asla hakkınızı yedirmeyin. Çünkü gerçekten Böyle ne diyeyim size, siz hoca size mesela haksız yere bağırıyorken siz ona bir şey demezseniz o sınıfta size bir gün haksız yere bağıracak. Böyle bir şey var. Siz orada sınıfta güçsüz gözükürseniz herkes sizin üstünüze basar. Ama eğer siz hakkında haksızını arayan, başka şeylerde sesini çıkartan, bu kavgaya gitme vesaire dediğim gibi çıkışa çağırma gibi şeylerden bahsetmiyorum. Hani gerçekten hakkını arayan birisiyseniz, doğru yerde doğru konuşan birisiyseniz her bütün sınıftakiler de size öyle davranır. Size asla bir şey diyemezler. Hani bu böyle değil. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama bence beni anladığınız gibi. Kimse hakkınıza yedirmeyin arkadaşlarım. Böyle diyeyim ben size, burada kalsın. Ben size diyorum hani lise zor, lise zor, dersler çok zor falan filan. Ama şöyle derste dinlerseniz, derste anlarsanız artık hiçbir zorluk kalmıyor. Mesela ben coğrafya öğretmenimden ders anlatışından nefret ediyorum. Kendisiyle alakalı bir problemim yok ama ders anlatışını hiç sevmiyorum ve ben asla coğrafya derslerini dinlemem. Bakın yaptığım bir şeyi de size söyleyeyim mi? <laughs> Coğrafya dersinde telefonumu bırakmayıp işte şalım var bir de içeriden Bluetooth kulaklığımı takıp sadece müzik dinliyordum. Yapıyorum bunu yani, ne yapalım. Sevmiyorum gerçekten, kişinin, öğretmenimin sesini duymaya tahammül edemiyorum. Çok sinirleniyordum. Bilmiyorum. Asla aramızda bir şey olmadı. Onun kişiliğine karşı bir şeyim yok ama ders anlatışına karşı çok fazla şeyim var. Ve ben coğrafyayı sürekli böyle şeylerden öğretmeye çalışıyordum. İşte coğrafyanın kodları cart curt. Ama bir zaman sonra halledilmiyor ve siz gerçekten dinlemek zorunda kalıyorsunuz. Ama arkadaşlarım şunu söyleyeyim. Kimyayı dinleseniz de yapamayacaksınız. <laughs> Şaka şaka yaparsınız. Ben size inanıyorum. Yani bu ben yapamadım diye hiçbiriniz yapamayacağınız anlamına gelmez. Belki de olursunuz bir gün bir kimyager. Değil mi arkadaşlarım? <laughs> Neyse dostlarım, benim anlatacaklarım düşünüyorum ki böyle, bu kadardı. Lise çok güzel bir yer. Önünüze koskocaman yepyeni bir sayfa var. Dediğim gibi kişiliğiniz burada oluşacak. Dikkatli davranın. Açık olun. Yani kimseye ben bad girl gibi takılmam gerekiyor, İşte herkes benden korksun. Ya da ne bileyim ben böyle bir kişilik yansıtmak istiyorum etrafımı, beni böyle tanısınlar gibi tanıtmaya çalışmayın. Her zaman zaten bir şekilde kişiliğiniz ortaya çıkıyor. Kendiniz olun, mutlu olun. Çok güzel bir yer gerçekten. Hiç olumsuzluklara takılmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Görüşürüz.